Merhaba arkadaşlar. Selam verin arkadaşlara. Merhaba de. Merhaba.
Ah!
Oy.
Kaçma böyle, kaçma. Bak.
<laughs> Hı?
Kaçtım.
Çok güzel, aferin, devam et. Tren yolu mu yapıyorsun?
Ah.
Kardeşin yardım ediyor bak sana.
Ver bakayım. Uy. Ben gideceğim anne. O onun yanına.
O ne ya? Onun adı neydi ya? Unuttum ben. Zeynep sen biliyor musun bunun adını? Neydi onun adı?
Bak. Ah.
Paw Petrol müydü?
Hı. Allah! Ne buldum ya anne?
Ne buldun?
Anne.
Tamir aletleri mi buldun?
Hı.
Aa,
Bak burada anne gelme.
bak tak tak.
Anne.
Ben şimdi şey bulacağım.
Aa, buldum mu?
Tabii. Araba arabası yapacağım.
Bak ne?
Araba.
Oo.
Araba. Araba al. Araba taşıyası olacak. Araba taşıyacak.
Hmm, çok güzel. Kanatlarını da açsın mı?
Açsın. İşte açtı.
Hı. Başka var mı?
Ne var mı?
Başka.
Ne?
Anne.
Üstüne vur.
Aa.
Üstüne vur.
Hı?
Üstüne vur.
Onu mu?
Üstündeki sarı şeye vur.
O mu?
Hoppa.
Aa, sen de kamyonuna koysana.
Hı?
Kamyonuna koysana sen de.
Üstündeki sarı, sarı şeye vur.
Kamyon. Kamyon mu?
Hı? Kamyonun burada ya ama senin kamyonun önünde ne olmuş?
Kapatacağım ya da uçacak o, uçacak o, sonra uçacak o.
Evet.
Evet. <laughs>
Aa, ben de.
Sonra uçacak o, sonra.
Evet, pembe renk.
Uçmayacak, yürüyecek böyle.
Aa, değil.
Bir tane pembe araba.
Hayır.
Altta Yeri var. Ay,
Yola dizsenize, yolunuz var ya sizin.
doyumazsa süseceğim ben. Biraz şey bekleyeceğiz. Arabaya öyle buraya yapalım.
O ara Havva Gül bize polis arabası şarkısını söylesene.
Bir bir de tü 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 da.
<gasps> Polis arabası şarkısı söyleyecektim. Baby Shark değil.
Hı?
Polis arabası.
Yes merhaba.
Ha, sen söylüyordun ya. Unuttun mu?
Arabaları yoluna bırakmaya gidiyor.
Tamam.
Bip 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 bip.